Özellikle teşekkür etmek üzere başlamak istiyorum. Bir kaynaşmayı sağlamak olacak. O yüzden bu güç soruları gözeterek bir kamp programı hazırladık. Burada hemen gördüğünüz üzere 43 Günde Kütahya programımızı burada hep beraber toplantısı gerçekleştireceğiz. Akşam yemeklerimiz saat 6'da olacak.
Başkanımızı
Ve
Başkanımızın yıllık 29 programıyla.
Konferans açılışı ve kapanışımızı gerçekleştireceğiz. Şimdi ben konuşmalarını yapmak üzere Tavşanlı Büyükşehir Belediyesi, Tavşanlı Belediye Başkanı Hasan Güzel'i Tavşanlı Büyükşehir Belediye Başkanı'na davet ediyorum.
Ben bu manada teşkilatımızın çok değerli mensuplarını Tavşanlı'da ağırlamaktan, böyle bir mekanda ağırlamaktan ve AK Parti'mizin geleceğiyle ilgili burada bir ve beraber olmak, şurada çok güzel bir söz var. Selamlaşacağız, kucaklaşacağız, bir olacağız, beraber, beraber olacağız, hep birlikte Kütahya olacağız. Bak bu çok önemli. Yani hep birlikte Kütahya olmanın yöntemi bu tür birlikteliklerden ve beraberlikten geçiyor. İnşallah. Ve 2023 özellikle seçimleri içinde kendi içimizdeki beraberliği kavi kılmamız gerekiyor. Türkiye'nin hedefine Kütahya omuz verme konusunda sağlam bir irade beyanında bulunması gerekiyor. Bu çok önemli. Ve hani birilerinin beklediği gibi gerek Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la gerekse Kütahya'daki 5 milletvekili ilgili acaba soru işaretinin olmaması adına her birimizin nasıl bir heyecan taşıdığının yüzümüzden, duruşumuzdan topluma yansıtılmasının aynı zamanda temellerinin burada atılacağı kanaati bende var. Tekrar hoş geldiniz diyorum, sefalar getirdiniz diyorum.